Evet, bugün sizlerle birlikte Clash of Clans'a başlıyoruz. Ben oyunu biraz oynamıştım arkadaşlar. Ee, çünkü sonuçta bunları yükseltip aynı şeyler olacak arkadaşlar. Ee, şöyle isterseniz bir saldırı yapalım arkadaşlar. Ben oyunda bayağı geliştim arkadaşlar. Şöyle bunları açtım. Ee, belediye binamı beşinci seviyeye çıkarttım. Şöyle bir e, şöyle bir saldırı yapalım ben arkadaşlar. Ee, saldırı. Aa, köyün eskiden kalkan varmış. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bizim ordu kamplarımız tamamen dolu. Şimdi biz direkt şöyle saldırımızı yapalım. Ee, belediye binası dışarıda olanlara bakıyorum genellikle arkadaşlar. Neden diye sorarsanız onlar daha kolay oluyor. Ama benim de ordum iyi ya. Saldır buna. Şöyle bunları koy. Salaklar ya. Onlara gitmeyin. Şunları koy. Siz bunlardan. Şu, bunlardan da koy. Burada da bunlardan koy. Arkadaşlar biraz da bunlardan koyalım. Biraz da bunlardan. Biraz bunlardan. Tamam arkadaşlar, biz bu eli aldık gibi gözüküyor. İnşallah da almışız arkadaşlar. Alamadıysak kupamdan gidecek. yirmi dokuz kupa da veriyormuş, aslında iyiymiş ya. O arkadaşlar tamam, el bizde. Çok iyi. Bir yıldız aldık. Şu belediye binasını da alalım arkadaşlar. Ganimeti istiyorum. Çünkü arkadaşlar neden diye sorarsanız büyücü kulesi alacağım arkadaşlar. O yüzden bütün ganimetini istiyorum. O yüzden ganimet benim için çok değerli. Şunlara tamam. Şunlar nasıl bir asker şeyi ya? Ya gitmiş oraya ondan koymuş ya abi. Savaşın dakikası bitsin diye yapıyorlar. Çok sinir ediyorlar beni ya. Tamam. Kazandık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Burada bana bonus e, puanlar verdi. Şunu sonra diyelim. Buradan arkadaşlar birlik isteyebiliyoruz. Klan kalesi arkadaşlar şurada oluyor. Ee, oradan on bin liraya onu kuruyoruz. Arkadaşlar. Ee, bir dakika. Şöyle kaynaklarda değilmiş. Evet, iki yüz bin liraymış arkadaşlar. Benim yüz elli bin liralık kapasitem var. Şunu ben yükselteceğim arkadaşlar. Üstüne ben bunu üçüncü seviyeye çıkartayım. Bunlar da üçüncü seviye. Sonra bunları da yükselteceğim arkadaşlar. Şuradan hemen bir e, e, ya yanlış yazdım. Birlik P N Z. Tamam arkadaşlar, burada birlik isteği günlerde buradan böyle tıklayarak mesela bağış yapabiliyorum. Ben mesela buna bağış yaptım. Böyle beş D P aldı yazdı. O buraya geliyor. Seviye atlamamızı birazcık daha kolaylaştırıyorlar. Şuradan hemen birkaç daha dev. Şuradan Bir tane o da olsun. Onun arkasından bu olsun arkadaşlar. Ee, buradan birazcık şunlardan yapalım. Troll müdür, goblin midir, nedir ya? Aslında hiç goblin'e benzemiyor da. Devler çok önemli arkadaşlar. Burada. Yani devler de daha çok hasar veriyor. Devleri de ikinci seviye çıkartmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hop, şunu yeniden kaldırdım. Şimdi şunları alalım şöyle. Tamam. Şu kutuyu kaldıracaktım da arkadaşlar. Bak arkadaşlar mesela saldırı yapılmış. Bunları e, yeniden yapabilirim yani. Yeniden adlandır ne oluyor? Ha, böyle oluyormuş. Buradan hepsini yeniden şey e, kurabiliyoruz arkadaşlar. Biri klandan ayrılmış. Çok üzücü. Arkadaşlar isterseniz klan kurabilirim. Klan, e, klana gelir misiniz bilmiyorum arkadaşlar. Klana gelirseniz çok güzel olur. Klan savaşları bittikten sonra hemen bir daha başlatırım. Ee, bu tür bu tür şeyleri yapabilirim arkadaşlar. Klan e, klanımıza iyi, iyi, iyi gelirsiniz inşallah. E, bunların ol, olması çok, çok uzun sürüyor arkadaşlar. Şuradan açtığımız bir ödül var mı? Bakalım hemen. Açtığımız ödül yok. O arkadaşlar burası açılmış. Çok güzel arkadaşlar. Buradan da açılmıştır. Evet. Buradan da açılmış arkadaşlar. Hmm, iyi. Şunların olmasına iki saat var. Beklerim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bunu seri yapalım mı? Seri yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Videoya like ve yorum atıp paylaşabilirsiniz bu arada arkadaşlar. Ee, acaba şunu so so bunu sonra şey yapam ya. En iyisi. Şuradan e, ben savunmayı açacağım en iyisi. Nereye koyayım? Şimdi arkadaşlar bu bunu buradan koruyor. Bu da bunu buradan koruyor. Bu da bunu buradan koruyor. Bu da bunu buradan koruyor. Bu hava savunmasını da buradan koruyor. Tamam, onu iyi yere koymuşuz. Pardon. Şurada hemen olsun arkadaşlar. Hiçbir çekim de yok. Maalesef hepsini harcadım. Arkadaşlar belediye binası beşinci seviyeye çıkartacağınız zaman e, iki gün beklemeniz gerekiyor. Ben iki gün beklerim. Cidden çok uzun sürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, yanlış yere bastım. Gördüğünüz gibi ben Gümüş Lig üçteyim. Bu ligin bitmesine e, iki gün kalmış. Ve Gümüş Lig ikide arkadaşlar üç bin bonus ödülü veriyor. Bunlar da çok işimize yarıyor. Mesela adamdan yedi yüz lira aldınız. sıfır puanınız var. Üstüne üç bin geliyor. Çok iyi. <coughs> Pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Ee, ben buradan aslında bunları da ikinci seviye çıkartabilirim.
Ama onlar daha çok uzun sürüyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu hemen şöyle otuz dakika beklerim ben. Burada savunmada şunlardan alacağım. Alabiliyor muyuz şimdi? Yok. Pardon. Ee, şimdi savaş yapalım diyeceğim. Ops. Yanlışlıkla yeniden aldım. Ya nedir benim bu sakarlık arkadaşlar. Şimdi şuradan full okçu çıkartalım. Buradan da birazcık okçu çıkartalım. Full okçu çıktı. Bu da olsun. Ondan sonra Barbar'a geçeyim. Arkadaşlar Barbar'la okçuların ikinci seviye, Goblinler'de. Şimdi <coughs> pardon arkadaşlar, çok özür dilerim. Şuradan ben köy ikiye bir bakmak istiyorum. Oo, ikinci köy güzel. Bunu koyalım. Koyalım buraya. Şöyle. Tamamdır arkadaşlar. Hemen duvarları koyalım. Tamam, bitti. Şimdi ben bunu buraya koyarım. Diğeri nerede? Heh. Tamamdır. Altınlar, altın, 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 altın. Ha. Şöyle. <coughs> Çok pardon arkadaşlar. Şimdi bunu buraya koyalım. Ee, bunu ben buraya koyayım. Bunu buraya koyayım. Ee, bunu da buraya koyayım. Şimdi bunu da buraya koyayım. Koyayım. Sonra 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 bunu buraya koyalım. Ha, orada taş engelliyormuş. O zaman onu buraya koyabiliyor muyuz? Hayır. Koyamıyormuşuz. Ee, şimdi nerede bizim bunlar? Ha. Alalım, böyle koyalım. Benim bundan bir tane daha olması gerekti. Evet, tahmin ettiğim gibi daha yeni almıştım arkadaşlar. O yüzden birinci seviye. Ee, buraya bir tane bundan koyalım.
Şimdi ops. Koydum bunu da. Bunlar da buraya gelsin. Sonra videomuzu da bitirelim arkadaşlar. Bunların hepsini açtık sonra. Ay, onu yanlış yere koydum. Bunu şöyle hemen buraya koyalım. Ee, şunları da alıp şöyle koyayım. Oraya heh, bunu koyayım. Taktiğim var arkadaşlar. <coughs> Çok pardon. Hastayım biraz da arkadaşlar, o yüzden. Şimdi bunu da buraya koyalım. Ben onu niye aldım? İnternetim mi gitmiş? Hayır arkadaşlar, internetim gitmemiş. Clash of Clans arada sırada böyle şeyler yapabiliyor. Hiç anlamıyorum neden böyle şeyler oluyor. Oraya onu koymuştuk. Oraya da onu koymuşuz. Tamam. Şimdi bunu buraya, bunu buraya koyduk. Ee, ondan sonra bunu nereye koyalım? Bunu da buraya koyalım. Onun burası bundan, buraya bundan, buraya da bundan koyalım. Havanı da buraya koyayım. Onu oraya koydum, devam edeceğim arkadaşlar. Böyle koyalım. Sonra bunu şuraya koyayım. Çok pardon. Aa, hadi niye böyle hasar verdi şimdi arkadaşlar, hiç anlamıyorum. İnternetim çekiyor. Clash of Clans sanırsam kafayı yedi arkadaşlar. Çok üzgünüm. Buradan tasarım kopyala. Tamam. Aynı şekilde koyduk. Tasarım kopyala. Koy. Tamamdır arkadaşlar. Bunları da yaptık. Bunların nasıl olmasına az kalmış da. İnternet niye gidiyor abi ya? Anlamadım arkadaşlar. Clash of Clans kafayı mı yiyor? Ne oluyor? En son yani güncelleme sonra sanki kafayı yedi Clash of Clans. Hatta ben de bir ara açılma, açılmadığı zaman bile oldu arkadaşlar. Çok sinirlendim. Ee, aldım tableti koydum bir yana. Bir saat iki saat beklerim. Ondan sonra anca açıldı. Bir daha artık Clash of Clans kapatırsa videoyu da bitireceğim arkadaşlar. Şimdi savunmamız iyi. Şunları ben geliştireyim de. Ne olur ne olmaz. Aa, doğru. Şu büyücü kulesini arkadaşlar almayı cidden planlıyorum. Çünkü onlar çok iyi arkadaşlar. Baya baya iyi. Oo, bunu hava bombası ya güdümlü hava bombası varmış. Ben onları fark etmemişim. Aa. İnternet bağlantısı koptu arkadaşlar. Ben de videoyu burada bitireyim. Bay bay.